Oo, bak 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 bak, ekran paylaşıyorum. Gözü görüyor musun? Niye böyle lan?
Kolay değil. Olmak benim gibi yok. Bu kadar nefret edilip bu kadar
hem sevilip de hem nefret eden biri. Yeah yeah. Oh. İyisi görüyor musun? Üzüldün değil mi lan?
Dur kanka, story atacağım. Bedel ödeniyor diye story atayım bize.
Üzüldün mü? Neyse. Kardeşim bedel ödüyoruz. Bedel.
Ya bak yana. Evet. Ne oluyor?
Abi. Dur lan, ben de açacağım.
Bedel ödendi mi?
Bedel ödendi. Ödendi bro.
Barış abi büyüsene biraz kendini. Bakayım, adamın gözlerinden kan çıkıyor ya.
Siz de prim yapıyorsunuz. Uydukları prim yapıyorsunuz üstümde bir de. Kıyamam dönerim sebepsiz ağladın ya. Bir acı geçiyor sonun gözyaşımda. Oo çok iyi lan. Kendi ettim kendim. Ya boş yapmayın Allah aşkına, ne olacak anasını satayım. Bedel ödenmek için vardır arkadaşlar. Biz kolay yolu seçmedik arkadaşlar. Neyse tamam, başlıyorum. Bir Joker gülüşü atmam lazım. Nasıl atacağım bilmiyorum. Eğer ben gerçek Joker değilsem bütün dünya evet benim.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni s**sin. Koyayım Joker beni sinir etme bak.
Ma kalktı kalktı kalktı, ne kalktı be?
You know what I mean? Nedir bu hep kalktı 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 kalktı.
Bak bak Yiğiso bak.
Heh.
Bunu yapabiliyor musun?
Abi ses ne böyle?
Ne var abi bunda?
Bak.
Niye böyle lan?
İyi izle.
İzliyorum abi.
<laughs>
Ne kadar komik.
Neyse neyse neyse, hadi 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 başlıyorum.
<laughs> Ya sen, abi bir enerji patlaması yaşıyor lan sen bu saatte.
Çok kötü.
Naruto'yu çeksene ama.
Naruto beni duyuyorsan malsın.
Duydun ki Naruto.
<laughs> Neyse videoya başlıyorum. Herkese merhaba. Anam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni manyak psychologic bir kutu açılımı, daha doğrusu kutu açılımı değil de böyle değişik çarkımsı, çarka da benzemeyen başka bir bokla sizlerin karşısında. Gene gün geçmiyor ki Vuzisyor'un böyle akıyor maşallah bu akşam dediği.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bir tarzda gene karşınızdayız. Joker spin geldi abi. Gördüğünüz gibi burada Joker kıyafetçikleri falan var ama gerçek Joker ciddi anlamda her neyse. Burada gördüğünüz gibi bu tarzı kıyafetler var. Bu kıyafet gerçekten bok gibi. Erkeklerde evet bu kıyafet var ama bayağı kalın kardeş. Bayağı cüsseli. Hiç beğenmedim. Ama bu kızcığın kıyafeti çok güzel. Harley Quinn'in kıyafeti yani. Onun yanı sırasında bu Harley Quinn'de böyle bir beyzbol sopacığı var. Onlara göstereceğim saççığı çok güzel. Motorcuğu çok güzel. Her şey çok güzel ama kafamıza takılan çok büyük bir soru var ve sizlerden şu an yorumlarda yardımınızı istiyorum ciddi anlamda. Buradan Azerbaycan'a da selam olsun. Azerbaycan'dan da Türkiye'ye selam olsun. Artık şu ihale bir kapansın ya. Her videonun yorumunda biz de bir defasında Azerbaycanlara biz selam verelim. Azerbaycan'a bir defa da biz selam verelim Türkiye'dekilere. Oğlum ne lan bu? Hepimiz kardeşiz, ne gerek var? 5000 6000 yorum geliyor, 3000 tanesi bu. Lan diyorum bana nasıl olduğunuzu yazın. Adam hadi bu sefer bizde sıra. Size gelmiyor mu yorumlar? Bana mı geliyor abi sadece?
Geliyor geliyor.
Abi hep bir selam, selamun aleyküm aleyküm selam, selamun aleyküm aleyküm selam. İki tane böyle Spider-Man, üç tane Spider-Man var, hepsi birbirini gösteriyor. Aynı öyle bir moddayız ha şu an.
Arkadaşlar canınızı yerim, seviyorum sizi. Cidden bakın önümüzdeki günlerde güzel şeyler yapacağım ama yetişir bana bir yardım edin ya arada bir. Vallahi bende de beyin kalmadı.
Bu arada Azerbaycan'a buradan selam.
Al işte. Şimdi oğlum ben zaten selam yollarım, mal mısınız? Gene başladık. Şimdi yorumlarda 10.000 tane bu çıkacak.
Barış abi. Yerli Joker sen değil miydin abi?
Ne var lan? Ne?
Yerli Joker sen değil miydin?
Koyayım Joker beni sinir etme bak.
Her neyse arkadaşlar, şimdi burada bir M16'cık var ve bu M16 geliştirebilir bir M16 ve Yiğit sonunda demesine göre sizler de biliyorsanız ben çok geç başladım çünkü oyuna. Sezon 1, sezon 2 özel bir şey ve sayılı insanlar da var yani bu. Hemen ben size bunları bir göstereceğim. Bunu bir söyleyeyim. Shop'ta bu arada üzerinde duruş şeklini göstereyim. Bak bu kızcığın işte bu beyzbol sopacığı bam bam bam. Öyle şöyle bir suratçık var. Maske boktan. Maskeyi çıkartın. Böyle daha iyi. Gerçekten böyle daha iyi. Bir tane gözlük gözlük takarak. Büyük ihtimalle erkekçiklerin ki bu. Bu aslında bizim yöreye ait bir şey. Şalvar anasını satayım ya bu. Ama Joker'in Evet, Joker'in de böyle bir olay vardı.
Halk oyunları kardeşim.
Her neyse atölyede ben size hızlı bir şekilde göstereyim. Ciddi anlamda güzel bir M16. Gerçekten güzel bir M16. M16'yı sürekli kullandığımdan değil. Ama sayılı nadir bir parça ve onun yanı sıra işte öldürme efektinde kemikçikler çıkar. Gelişmiş suret böyle bir şey. Tatlı bu arada.
Vurma efekti de var abi.
Ölüm duyurusu mükemmel. Ciddi anlamda mükemmel. Vurma efekti var. Buz diyarında nasıl varsa bunda da var yani bu ve bu gerçekten nadir silahlar da var. Nihai süreççi bu şekilde yağma sandıkçığı böyle tatlı bir şey. Oyun başında bu iş gören bir şey aslında. Biz oyun başında genellikle özellikle militer ve George Fight'larını kesinlikle M16 çıkıyor ve kesinlikle M16 ile birilerini vurmak zorunda kalıyorsunuz. Öyle bir durum çok var. Böyle bir şey düşünüyorum. Ben bunları çıkartacağım. Çıkartmaya çalışacağım. Bütün UC'mi basmaya çalışıp bunları yapmaya çalışacağım. Şu kıyafetleri zaten burada çevirince gelecek ama eğer isterseniz aç abi onu ve fulle derseniz bana bununla da ilgili bir tane de video gelsin derseniz eğer abi gerçekten girip M24'ten parçacık kasacağım. Yani bu videoya gelen beğenileriniz fazlasıyla önemli. Böyle bir 131 bin değil bir 150 bin beğeni de artık el sıkışalım. Sıkıştık. Sıkıştık. 150 bin beğeni de. Çünkü gerçekten büyük bir bedel ödeyeceğim ve büyük bir para gidecek ya, onu söyleyeyim size. O yüzden böyle bir olaycığımız var. Bilgi dahilinizde olsun. Hızlıca geçmeden dün iki tane video çektim. Hem Karakin hem de bu yeni gelen çılgın itemlere gerçekten beğenecekleriniz, izlemeniz için çok teşekkür ederim. Mükemmelsiniz. O kadar bir beğeni geldi ki ben bile şaşırdım yani. Anladın? İki videoda top tier'de oynuyor. Trendler, birler, ikiler havada uçuşuyor. Gerçekten süpersiniz. Ramazan ayında ikili videolar gelecek derken sizlere ilk önce bir açılış şeklini göstereyim. Bu şekilde açılıyor. Yani bu tamamıyla CSGO'nun kasa açılışı gibi desek daha iyi olur değil mi? Yani benzetme değil de yani o tarz.
Aynen. Hafif benziyor.
O tarz. Onda da böyle bir şey oluyor.
Aynen aynen abi.
İşaretçinin ortasına getirmişler. Önce birkaç tane böyle bir geçişi yapmayacağım. Birazdan yapmaya başlayacağım. Bir de bunun üzerine gameplay videosu alacak biliyorsunuz ki bizim kanalda bu vazgeçilmeniz, bilginiz olsun. Gayet güzel. Bunlardan bize onar onar ya da minimum üçer üçer gelmesi lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Çünkü 900 tane istediğimiz kıyafetlere gidecek. Geriye kalan da 600 tane şeye gidecek ha. Onunu tek attım lan.
Şaka yapıyorum ya. Oha.
Ananı
Ya bana çıkmadı abi hiçbiri ya.
Görmedim. Allah beni yaksın, geç yaptım. Geç yaptım. Allah beni yaksın, geç yaptım.
Tek attık abi, tek tek.
Sana gelmedi mi bu Naruto?
Abi hiçbiri gelmedi ya.
Bize gelmedi ya. Biz bunları zaten saymıyoruz, bunlar çıkmadığı için.
Sıfır ümit değil.
Sıfır ümit. Aynen abi.
Güzel. Sıfır ümit dediler. Biz bunu başardık arkadaşlar. Motoru da çok güzel. Onu da büyük ihtimalle biz harcarken çıkartırız.
Çantası çok güzel abi.
Çanta da güzel evet. Ama motoru daha çok bir beğendim ya. Devam. Biraz daha böyle yapalım abi. Birazcık bir tık yoralım. Onu söyleyeyim size. 2,5 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Abone olup tüm bildirimleri açalım. Artık bu benim alnımda yazacak yani popülerlik gibi. Abone ol. Zili aç. Önemli aga, önemli.
Bize o da çok iyi abi.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim bak, siz de şahitsiniz. Dün ben iki video girdim. Hiçbir kanalın ikinci videosu öyle izlenilmez arkadaşlar. Bu sizlerin sayesinde. Çünkü o bildirimi tümü yaptık ya, YouTube bildirim yolluyor. Ama tümü yapmadığın zaman 3 saat sonra yolluyor. Aha tava da geldi. Gayet güzel.
Çok iyi abi.
Soytarı Prenses tava da bayağı iyi. Ben bu senenin rengi mor ya. Bak her tarafa bakın, her yere bakın. Gerçekten mor dolu abi. Ciddi anlamda. 31 bin UC'den sonra geçti başlayacağım bu arada. Bilginiz olsun. Bunları böyle... İyi geç yapmasak mı acaba ya? Anlamadım ki.
Şans daha iyi oluyor değil mi abi?
Bize onlu parça lazım. Şunlar lazım bize. Ya üçlü ya onlu. Aha bak şu lazım bize.
Onlu bize fazla verdi abi.
Bunlardan bize çok gerek onlu. Onlu çok lazım arkadaş. Aynen böyle her açtığımızda ikili ikili onlu gelse mükemmel.
Aa verdi.
Her açtığımızda ikili onlu gelse bizim için çok iyi bir olay. Çünkü gerçekten yani 1500 taneye ihtiyacımız var bizim arkadaşlar. Az bir olay değil ve şu ana kadar 3000 4000 ucu harcadık. Ya da 5000. Kaç tane geldi Allah bilir yani.
Bakıyor bu akşam abi.
Fazla gelmedi. Aynen aynen. Devam abi, 80 tanemiz varmış. Bir geç yaptım. Güzel. Bir daha.
Uy.
Yanlardan da bu arada geliyor gene bu parçacıklardan. Bir daha geç.
Soldan.
31 bine giriyoruz ya aynı. Bundan sonra artık bam bam bam. Çevir bize.
Ha kastı abi.
Ne? Kasınca ne oluyor?
Kasınca veriyor. Şansın yüksek oluyor abi.
Ananı avradını!
Gördün mü? Gördün mü?
Sasuke ne yaptı?
Lan Sasuke.
Ananı avradını.
Lan Sasuke.
<laughs> Oha bize ne vermedin? Haram olsun bu kadar 20 bin.
Arkadaşlar TikTok'ta şimdiden izlersiniz siz bunu. Görün. Görün. Haram olsun ha Sasuke. Vay.
Lan abi bize ne?
Benim ne alakam var am?
Ulan sen bu oyundan ekmek yiyorsun Sasuke.
Sen ağzın ekmek yiyorsun, sen ağzından getirdin be kardeş.
Olmaz abi böyle ya.
Ağzın oğlum çocuk alo ağzı. Aa.
Gördün mü abi şansımı? Ya bak bana
Arkadaşlar beğenin. Instagram KFC Hitbox.
KFC Hitbox mı abi? <laughs>
Oğlum nasıl?
Vallahi bak keserim çükünü ha.
Kastı mantığını ben kastı mantığını anlamadım ya. Kasmadı ki. Kastı mı?
Yo yo kastı abi, ilk bana kastı biraz. Döndü ya. Ben anlıyorum abi bu işten.
Öyle mi oluyor cidden?
Oluyor oluyor.
Oğlum yalan yani ciddi soruyoruz bu arada. Trolleme de. Gerçekten öyle mi?
Vallahi oluyor abi, ciddi.
Allah Allah.
Aynen abi.
Arada oluyor abi ya.
O zaman kassın arkadan açayım 50 tane program.
<laughs>
Geç yapsam mı yapmasam onu düşünüyorum şu an. Abi geldi yani. Bize tava da geldi, çanta da geldi. Bir motor gelmedi. Bir de o çanta parçacığı gelmedi. Bize bunlardan onlu lazım. Alo. Çok sıkıntı bu arada. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar para harcadık. 7K 8K ucu harcadık rahat. Belki de 9K. Ve gelen parça çok az. Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? M16 ya da kıyafet arasında bir seçim yapacağız ha.
Bence gelir ya.
İyi eğlenceler abi.
Yo yo. Yetmeyecek.
Gelecek,
Bu yetmez. Yetmez. Yetmez.
Güven bana kendi.
Yetmeyecek bro. Ben de biliyorsam az çok. Bunlardan bize rahat Blood her birinde ikili onlu vermesi lazım.
Abi yetecek galiba
Her birinde iki onlu vermesi lazım ki 1200 tane falan toplayalım. Yoksa imkansız. Bize aynı kıyafet gelirse acaba bize bunu coin olarak verir mi lan Naruto?
Veriyordu galiba.
Veriyor veriyor.
Ama Destansı verebilir.
Veriyor mu, vermiyor mu?
Veriyordu ben. Yani bundan öncekilerde veriyordu.
Abi hiç destansı iki kere arka arkaya çıkartamadık ki be.
<laughs> Aynen aynen. 2 dakikada iki destans çıktı.
Bize bir çıkmıyor.
Bir daha git.
Geç, geç, aynen.
Bak biraz kastı abi, bak, Gördün mü?
Çok güzel. Aa.
Dedim ya biraz kastı. Biraz kastı dedim verdi.
Bak 160 da buradan geldi, 558.
Tamam.
Ya 24K'yı da harcarsak anca. Ben size söyleyeyim mi? Onlu vermiyor. Bak inat etti. Şerefsiz. Aha.
Verdi.
Aha tavayı da verdi.
Bak
Tavanın yerine verecek mi acaba?
Vermez vermez. Pembelere vermez. Hiçbir çarkta pembeye vermez.
He, doğru, destansılara veriyor.
Ama bir daha da destansı vermez.
Yok yok Barış abi ben şey çıkardıydım, hatırlıyorum.
Versene
Şey geliyor. İki tane de giysi oluyor.
Görüyor musun?
Ay ay vermiyor. Tam şimdi hatırladım.
Aha.
Ben yaşamışım zamanında.
Ya.
Bir tane daha destansı olarak aynen.
Ciddi misin?
Ver bize ne?
Bize burada sadece şey yok şu an değil mi? Motor yok. Sadece motor.
Aynen.
Şuradan görebiliyoruz zaten.
Motor
Şurada görebiliyoruz. Aynen motor yok sadece.
Her şeyi fullledin abi.
Her şey var. Güzel. Bana sorarsanız ben kıyafeti çıkarmam ama beyzbol sopası ve kıyafet ince bir kıyafet. Yani gelişimsi bir kıyafet değil. Kıyafet ay artık yeter. Şu bari şunları bize 30 tane falan parça ver ya. Ona da razıyım. 10 verdi.
10 verdi.
Güzel. Bir tık bir 631 mi?
631.
Arkadaşlar videoya bir 6. Oğlum benim 631 bin beğeni videom var mı ya? Yok. 500 bin var ama. Teşekkür ederim. Oğlum biz artık bizim izleyicilerle böyle şey olduk ya. Yani abi ne yapıyoruz anladın? Hani bugün neyi nereyi patlatıyoruz? Yani o artık ben de güçlü olduğumu çok hissediyorum. Gerçekten. İzleyiciler de güçlü olduğunu çok iyi hissediyor. Diyorlar ki zaten Mariçi bunu yapar. Bırak sal yani. Dert etme.
Sıfır sıkıntı abi.
Yani şunu da beğendim PUBG Mobile tam böyle izleyicilerimle hani kendi aramda böyle bir tatlı bir konuşma yaparken böyle bir şerefsizlik yapmanı
Yani bu nedir ya?
Uzi abi bu nedir ya?
ayrı. Uzi akıyor maşallah, aktırırım sana.
<laughs>
Tamam.
Bu arada baktım geldim dönüştürmüyormuş abi.
Dönüştürmüyor mu?
Zaten o yazar. Bekleyin. O burada yazar abi. Nerede? Şans para dükkanına göre takısı etkinlik sonra etkinlik su takası dediğimiz. Yok yazardı burada normalde. Derdi ki şey olur. Dönüştürülür derdi. Ama yazmıyor. Geç abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? İmkansız abi. Şey mi yapsak?
İmkansız da bir şey yok.
Kıyafeti ya 1200 olursa kıyafeti alalım sadece. Saçı almayayım. Silah alayım.
Destansı göster.
Çok zor bir seçim bu arada. Tamam, çok teşekkür ederiz. İki tane kırmızı öğe verdi de. Kullanmayacağım kıyafetleri yani zaten bu ikisi. Bak ya.
Ne? Bir denesene bir geçi.
10-10 verdi. Güzel.
Bak uy.
Süper lan.
Ben bugün ne yapıyorum abi?
10-10 verdi. Aynen. Devam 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 etmesi lazım böyle. Böyle devam etmem lazım.
Abi ben neyim lan?
3-1 3-1 hay 31'inde şimdi. 3-1 3-1. Aa 14.531 alıp çıldıracağım.
Hayır 31 görüyoruz lan.
31 bastı abi.
3-1 3-1 431 yeter. 777 mi? Aa, en sevdiğim rakam. En sevdiğim rakam. Bunu var zaten bizde. Tamam, üçlü 3'te verse iyi ya. O da iyi abi. 10 10 çok iyi. Çok iyi. Hadi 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 hadi.
Hadi de gelme.
Yani bir de 10 ver.
Hadi.
Şahbatur, Şahbatur, Şahbatur geliyor. Şahbatur geliyor. Şahbatur ark. İyi. İyi.
Kaç oldu?
İyi verdi, iyi verdi. Bundan bayağı iyi verdi kardeş. Motor vermedi ama fark ettiniz mi? Motoru bir inat etti, vermedi. Dedi ki sana bunlar fazla. Çok da önemli değil. Bende bir tane motor var, o çok güzel. Kimse de yok bu arada o. O bendeki Yesus, senin beğendiğin motor hangi kutudan çıktı?
Şeyden abi işte Metro Rail'le.
abi?
Allah Allah, ha doğru. Kimse de yok oğlum o.
Abi ben beğenmediğim için aldım.
Oğlum gayet güzel. Bak 91 31.
Almadım.
Bayağı kim o motoru görürse çok beğeniyor oyunda.
Allah hatırlayamadım şu an.
Var ya bir tane altın rengine benzer sararmış. Aşırı böyle kaba.
He tamam. R6 mıydı?
Aynen.
R6 2020 model.
<laughs> Abi yap bize bir şovunu.
Aynen.
10 verdi, güzel. 5 defa öyle vermesi lazım ki gene yetmez. Bir daha basıyorum.
Denesene abi.
Ne?
Geliyor, bunda 10 geliyor.
Uy!
Aha, hadi coins ver.
Hadi bize ne vermiyorsun? Bize ne vermiyorsun?
Bir dakika.
Bir dakika.
Niye?
Ağla lan Sasuke. Ya.
Vermiyor muymuş ya?
Bir 300 verseydi var ya efsane olurdu abi.
Bak ya.
Aha.
İstemiyorum oğlum tavayı mavayı. Bak ya.
Bir vermeye başladı.
Lan vermesene şu süslemeyi mal.
Güzel.
3 verdi. Bir daha 10 ver.
3 verdi.
Bir daha 2 tane daha 10 ver.
Ver.
Lan 10 doldur. Ay Allah'ım, premiumuna da, klasiğine de, sana da, gelenine de.
10.031 abi. Ucen.
Aynen 1031.
Yo yo yo.
Hı-hı.
Bundan hiçbir şey olmaz abi.
Arkadaşlar şu an bizim 150'ye ihtiyacımız var. 150 yaparsak bunu da alabiliyorum ve bunu da alabiliyorum. Bunu almama gerek var mı? Bu da kırmızı öğe olarak geçiyor. Yani çok da gerek yok.
Abi M16'yı al. O başlığı al, çık buradan git abi.
Bu kıyafet çok iyi.
Abi kıyafet zaten var bir sürü, kullanmazsın abi sen bunu.
Ya o da mantıklı aslında da.
Öbürünü kullanırsın abi. Abi öbürü var ya hani çıkarttığın senin abi sandıktan. Abi bu çok efsane.
Evet.
Onu bir taksana abi. Bak git şey envanterine git abi.
O bu zaten.
Bu arada niye bu diğerinden daha güzel?
Geldi mi abi?
Bu bayağı iyi yalnız.
Evet, bu diğerinden daha güzel. Niye? Burada bu daha güzel gibi geliyordu. Bu ne? Bu Harley Quinn teması.
Bunu sadece
Harley Quinn evet.
Bu da tam bir Joker. Bilmiyorum ya. Çok kafam karışıyor şu an. Arkadaşlar biz tekrardan geldik. Allah'ın izni. Gerçekten. Oha.
Aha.
Hadi be. Ne durun ya? Ne durun onun yanında ya? Un ver, un, un. Hay tavana sokayım.
Muzi abi.
Bu ne ya? Motoru vermedi. Anlamadığım bir şekilde. Motoru inat etti, vermedi. Ya çok da umurumda ama kırmızı değil, bir şey değil.
Vermiyor. Top versene. Şimdi biliyor.
Aha onu bir daha verdi. Hadi. Tamam tamam, kurtardık. Kurtarmadık.
Ne olur büyük oluş abi.
Ha yeter tavana ha. Sal ya peşimin pis mutant.
Ver.
Aha verdi.
Ya senin
Abi.
Senin var ya. Bir daha verirse yumruğu basarım ha.
Tava yerine onu verse.
Vallahi yumruğu basarım.
donunu vermesi lazım.
Yo yo, aldık aldık her türlü ya, kaçış yok. Baksana 1-1 veriyor yani.
Saatten sonra yok.
Anca ucuna yetiştirecek şerefsiz. Ha tamam. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi.
Al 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 al.
Bunu aldım.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama eyvallah canım, burada neyi açıyoruz?
Bunu düşünmüşsün herhalde.
Kızın kıyafeti çok iyi ya.
Kostüm.
Yani direkt hani direkt bunu alman lazım.
Kızın kıyafeti çok iyi.
Al al al.
Queen.
Ben ama gene de biz size göstereyim arkadaşlar. Gerçekten biz demeyecek girdik, buna baktık. Şu zaten maske boktan. Şunu geç. Yürü git şuradan. Bak sanki böyle bir maskeyi takınca bir psikopat oluyor. Takmayınca gayet tatlı. Harley Quinn dediğin anasını satayım hem tatlı hem psikopat yani, anladın? Ama şöyle yaptığımızı düşünsek şu şekilde. Alsak buraya bunu. Tamam mı? Buraya da bunu nasıl? Çılgın.
Bence bu daha iyi.
Çılgın.
Şöyle diyorum abi ben zaten.
Uydurdu.
Tam çılgın. Ya bir tane orada kırmızı öğe gidiyor ama en azından M16 gibi bir silah geliyor ve gerçekten çok nadir olan M16 yok, tava arkamda kalsın diye dedim ben.
Takma tavayı takma abi, çok kötü ya.
Mor mor. Bu gerçekten Joker'e daha fazla <laughs> benziyor, ben söyleyeyim.
Bu abi.
Tamam mı?
Jokerci. Aynen abi.
Çantasını da... Aa, çantayı parçaladık.
Gelecek şimdi.
Oy ne kadar güzel şapka lan bu. Oğlum çok iyi şapkaymış bu. Arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunumuza geçiyoruz. Dediğim gibi M16'yı hem geliştirmesini hem de işte silah geliştirmesiyle beraber M24'ten parça toplamasını falan başka video yapacağım. Onlara dediğim gibi yorumlara yazarsınız. Hızlıca maçımıza geçelim. Let's go. Oha oha.
Oğlum.
George Will'e gelmiyorlardı ama.
Bu ne? Aynen Giorgio'ya gelmiyorlardı. Ben yanlış ürün aldım sadece ya. Ama bu etrafımda adam varsa gösteriyor değil mi? Güzel. Tamam. Aman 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 aman. Tamam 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 tamam. Biz burayı alalım, sıkıntı yok arkadaşlar.
Önümüzde.
3 geldi abi.
Efsane. Evet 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 evet.
Önümüz dolu.
Silah yok, silah yok, silah yok bende. Şurada bir tabanca var, şurada bir tabanca var.
Buldum Barış abi gel. Barış abi.
Tamam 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 tamam. M16'yı alırım.
Ha çıkardım ya.
M16'yı geliştirmedim ama. Bu ne? Hop.
Aa işaret şey.
Tamam, onu bitirsene.
Barış abi şu kill çalsana.
Nerede?
Şurada abi konteyner yok üstünde.
Oğlum Freegunc'ı niye almadın? Adam var önümde.
Ben aldım abi.
Abi adam.
Önünde adam var.
Çok iyi.
Gördüm. Aşağı düştü.
Uy.
Tamam. Naruto'yu, Naruto.
Nerede Oha!
Hayır.
Lan nasıl?
Lan.
Naruto'yu kaybettik.
One knock.
Tamam.
Bir tane ortaya kaçtı ama sıkıntı yok. Tamam. Nereye gidiyor ya bu?
Kaçıyor, dikkat et. Sasuke Barış'ı koru.
Oğlum.
Ay en arkada en arkada en arkada görsem ya.
Başka?
Başka yok, ses yok hiçbir şey.
Oo.
Bu arada abi alabilirsin.
Man ne fight be.
Aldım. Oğlum bu ne harbiden ya?
Abi.
Anasını satayım. İyi ki.
Aldım ben Sasuke'yi.
Tamam kanka, ben şuradan bir çıkıyorum o zaman. Sen o şeyi shotgun'la vurmasan bittiydik bu arada.
Evet evet.
Ben bu şey yapamadım abi ya adamı.
O iyi oldu, iyi oldu. Vay be, aramızdan eksilen kardeşimiz Naruto.
Naruto ayrıldı be.
Naruto be.
İntikamı aldım ama abi sıfır sıkıntı.
Naruto kardeşin senin intikamın. İleride adam var, ileride adam var, ileride adam var.
Abi ne kit ne bir şey var abi burada.
Var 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 bende, var bende. Gel benimle. Atıyorum kit. Biri önceden mi kullandı lan acaba bunu? Hemen alanın nerede olduğunu bulalım abi.
Lan hayır yatmış yatmış yere Barış abi gördüm yerde yatmış. Çok iyisin abi.
Ben ne dedim sana? Bak Allah beni yaksın.
Doğru.
Dedim ki bir adam var. Adam çıldırmışlar be Bulat bunlar.
Doğru.
Ne pusmuş lan oraya öyle 2 saattir.
<laughs> Kanka.
Oğlum ödüm koptu.
Kanka bana kaset ver.
Vallahi.
Ben canımı otomatik doldurayım.
Var.
Fight'ların olduğu yeri aldım. Fight'ların olduğu yeri aldım. Bir de alan nereye kapanacağını aldım bu arada.
Abi kit falan da yok abi.
Aa M4 aldım. M4 aldım. M4 aldım. M4 aldım. Al.
Aa aldım aldım.
Bir tane daha M4. Bir tane daha M4.
Oha!
Oha.
Şimdi.
Tamam.
İleride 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 gördüm gördüm gördüm. Sasuke hiç fight atma, hiç fight
Arabayı aldılar.
Tamam abi.
atma. Fight at, fight at, fight at.
Tamam.
Abi sen şaka mısın?
Yok kanka öyle sıkamadım. Bula gerek abi.
Sen al da gel, sen al da gel, sen al da gel, ben oyalayacağım.
Gel vur abi bunu.
Bu gitti, bunu boş ver.
Farklı.
Yukarı çık, yukarı. Bunu ez geç. Şurada. Şurada. Şu ağaçta, sağ ağaçta, sağ ağaçta, sağ ağaçta.
Dur abi. Bir saniye bir saniye bir saniye Barış abi. Buradan hile atalım öyle gidelim. Dur atayım bir tane hile. Canı bir zaten hele.
Tamam, solda adam var, solda adam var, solda adam var.
Barış arkana bak.
Aa sol.
Arkana bak Barış, arkana bak.
Sol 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 Barış abi. Canı bir canı bir canı bir. Bir vur düşer.
Tamam.
Helal abi.
Bunlar bitti.
Şunu bir vursana ya. Bu neymiş böyle ya?
Bir tane daha adam geliyor.
Benim kit falan şey almam lazım.
Oy. <laughs> Adamlar.
<laughs> Oha.
Nerede?
31 kişi var abi.
Lan oğlum mal ben de.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adamlar free gancık attı öleceklerini anladıkları için.
Nasıl konum aldım ama?
Çok iyi çok iyi. Ben altta da adam gördüm ya, o yüzden sana dedim. Buladı. Bak bak
Sıkıntı değil abi.
Güzel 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 güzel.
flare gancı bu atmış. Allah'ım nefret ediyorum böyle oyunculardan ya.
Aa flare yeni attılar, yeni attılar.
Var var, bende bir tane var zaten.
Kanka basalım mı buna?
Yeni mi attılar?
Buna basalım mı?
Basalım kanka. Ben şunu seviye atlatıp canımı öyle fullleyeceğim. Benim canım fullemeyecek mi şimdi? Fight dışındaymış. Aa fulleniyor. Oo. Kanka bundan fena loot var, gel.
Ben gidiyorum abi.
Mermim var 480 tane, onu söyleyeyim. Devam oğlum. Bu arada seviye 3 kask istiyorsanız alabilirim. Para var üstümde. 20 tane var.
Bas bas.
Ben
Alalım mı ya devam?
Sen istiyor musun Murat? Al al al.
Tamam alalım.
bana lazım abi.
Oğlum manyak mısın?
2.
Böyle bir şey varken niye kullanmayalım? Lan benden lan.
Başka bir şey için kullanalım dedim.
Lan ben ısmarlıyorum lan. Lan saç hadi gel.
Abi gel ısmarla bana ya. Param yok.
Gel. Gel saçmalamayın. Gelin. Alın kardeşim.
Ya bırak abi ben ödeyeyim ya.
Hadi çantanız yoktur.
Abi bıraksana.
Seviye 3 çanta da aldım. Tamam mı?
Bırak ben ödeyeyim abi.
Drop'u öğreneyim. Bir de alanı öğreniyorum tekrardan.
Heh, onu da öğren.
Tamam, her şeyi öğrendim. Go. Drop şuraya atlayacak.
Geliyorum.
Tamam mı? Alan da burada. Bir dahaki alan oraya kapanacak. Go. Kanka şaka maka hiçbir şey basmadan canım fulleniyor ha.
Çok iyi ya özellik.
Güzel güzel.
Bak. Toki abi o. Toki'nin orayı gösteriyor şu an. Oradalar oradalar.
Ya bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Tepede tepede tepede.
Vlad korkma. Vuramazlar.
Oh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Direkt.
Tamam ben free gancı atıyorum. Yadama düşerse.
Attın mı hileyi abi?
Siz atın hileyi. Burada fight var ya. Kanka çok yakından gitmeseniz ben uzaktan duracağım.
Attın mı hileyi abi?
Evet, bir baydım.
Tamam.
Oğlum oraya. Aa.
4 kişi var.
Tamam oynayabiliriz bu arada.
Yok.
Beni al, beni al. Sasuke, Sasuke dur dur dur.
Tamam tamam. İnşallah atmaz ya.
Bak bana.
Atma lan.
Bomba atma lan.
Bomba atarken baydım. Rahat ol. O hileleri süreli atın kanka. Oğlum bizim uçak
Aynen.
Attım.
nerede? Ha.
Bende de var.
Kanka bu oyun biter.
Ha? Hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Barış abi koşuyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Murat abi gitme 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 gitme.
Gitmiyorum, gitmiyorum, gitmiyorum.
Gitme gitme, bırak onlar fightlasın, bırak. Çok güzel pozisyondayım ben.
Tamam, kaçtım.
Rahat ol. Geri gel geri gel geri gel geri gel Plat. Ya da o duvarda kalsın Plat.
Tamam.
Şu an sana ne lazım abi?
Fark gerek yok.
Attım abi, sıkıntı değil.
Doh var burada.
Tuç abi.
Oğlum onlar 6 kişi ne yapıyor? Aa öldüler onlar. Arabayla kaçıyor bir tanesi.
Yo yo hayır, arabaya bindi, arabaya bindi.
Yok bunlar kaçtı.
Aşağı düştü bir tanesi. Bir tanesi aşağı düştü. Bir tanesi aşağı düştü.
Attım ileyi, attım ileyi. Ya kardeşim zayıf oyuncular bunlar ya.
Geri yan bina, geri yan bina.
Çok iyisin.
Sen bana niye sıkıyorsun mal?
Aha.
Aşağı atladı.
Bana da ta en ilerideki adam sıkıyor mal.
Sen bir bayılsana. Ben sana bir şey söyleyeyim. Kafayı yedirtecek bana. Bunları bir tane nak alıp girmemiz lazım.
Kaset istiyor musun? Kaset istiyor musun Barış?
Bombam var aslında ya. Bekle.
Diğer Toki de dolu bak. Burada da dolu.
4 tane sisim var abi.
Bir tanesi alttan raşa çıktı.
Molotof da var. Barış abi molotof attım sana. <laughs>
Baydım galiba bir. Go.
Oha. Go go go.
Şurada.
Diğer Toki'ye de dikkat ha.
At hileyi. Blood abi.
Atın hileyi, ben bomba atıyorum.
Oynuyorsunuz mu?
Evet.
Oynuyoruz.
Arkamda mısınız?
Çok güzel iki tane daha bomba attım ileriye de.
Biraz arkanda.
Tamam tamam tamam, kaldırıyor adamını, kaldırıyor adamını kaldırıyor.
Aşağısı bastı.
Nerede abi? Göremiyoruz ki. Tamam bitti bitti bitti.
Aşağısı kasmadı. Basmadı.
Aşağısı geliyor, aşağısı geliyor.
Gelmiyor gelmiyor daha.
Bırak bitti.
Oh be. Başka bir yerde sıkıyor.
Barış'a in in Blood abi. Sıkıntı. 3 kişi burada olursa.
Hadi be.
Baygın mı yani?
Hayır, arkadan gelen bunu baydı, kilini aldı. Sen şunu hak ettin artık. Sattı.
Solda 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 kayada. Sol kaya. Tamam iki baygın soldan. Sol iki baygın Barış abi bu arada.
Tamam. Bomba lazım.
Şey molotof var attım mı Barış abi sana?
Ha, bizimki de aldı o. Bak o SKS'li çok canımı sıkıyor ha.
Tamam çok iyi.
Kanka killeri falan çalıyor bana ya.
Hocam kafasına var ya.
Deli ediyor beni. Arabayla binip kaçma. Kaçma arabayla binip. Arabayla binip kaçma. Bak.
Ne gıcık bir oyuncu ya.
Aha, adam kaçtı. Yanın damına hile atsanıza.
Abi bombaya dikkat.
Tamam. Ha şöyle yakıyorum şunu. Şu yanıyor.
Çok iyisin.
O da yanıyor.
Çatıda biri.
Geçirme onu oradan. Geçirme.
Tamam iki baygın.
Ha!
Oyna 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 oyna.
Hepsi bitti. Bitti bitti bitti.
İşte bu bitti. Hepsi bitti.
Çok
Hepsi bitti.
Bu oğlum takım.
iyisiniz abi, çok iyisiniz.
Bir quick atmışım ona var ya. Hayatı şaştı yemin ediyorum.
Kanka üçümüz de süper oynadık. Ellerinize sağlık. Sisleri alın.
Bana lazım.
Sisleri alınsanız da bu oyun tryhard geçiyor sonları. Şu Joker'e gitmemiz lazım. Yelek varsa yelek almamız lazım onda. Yelek satıyordur belki. Çok para var üstümde. Hepinize yelek ısmarlarım. Belki bu drop'u almamışlardır ha.
Gümüş palyaço var.
Belki almamışlardır, söyleyeyim sana.
Bak kanka.
Bir araçla sınırlı abi. Aa bunu ben atmıştım.
Almamışlar, almamışlar.
Almamışlar.
AVM var, AVM var.
Bunu ben attım. Ben attım bunu.
Tamam. Al abicim al.
Bende var, bende var.
Bizde var. Mermi atarız sana, al.
Hmm. Lan ananı avradını.
Arka arka arka.
Bana sıkıyorlar. Nereden lan?
Nere lan bu?
Bu o manyak ha. Tepeden mi sıkan?
Lan UAZ yok muydu ya?
Nereden sıkan? Tepeden sıkıyor galiba lan. Şu arabaya al, arabaya al.
Aslında dönebilirim.
Aa, adam.
Aa tepe tepe. Çok iyi çok iyi
Alayım mı?
Tamam, dön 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 dön.
can ver. Sende sende sende.
Dön.
Basıyorum.
Dön iyice dön.
Önde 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 önde.
Havada.
Ay ananı al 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 al.
Canı bir canı bir onun.
Şurada yatıyor. Burada yatıyor. Burada yatıyor. Tamam. Canlı doldur. Bekle, canlı doldur.
Canını doldur.
Arkadaşlar bir takım talihsizlikler yaşadık gerçekten. Yapabileceğimiz bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi M16 kutusunu isterseniz onu bana yorumlara yazarsınız. Eğer dünkü attığım iki videoyu da halen daha izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Onun yarısı ekrandaki videoları da izleyebilirsiniz. Hem Blood Rapper'ın hem Naruto'nun hem de Sasuke'nin kanallarını açıklama kısmına bırakacağım. Onlarla kanalıma abone olup onları da destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgi dahiliniz olsun. Aynı şekilde benim de kanalıma abone olup ücretsiz bir şekilde zilleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.